Selam yüzbaşı. Beni özledin mi? Özlemedin mi? Tamam. Yine de ben yani bir kamerayla karşı karşıya olmaktansa senle yüz yüze olmayı tercih ederdim. Aslı için çok üzgünüm. Onunla çok iyi arkadaş olabilirdik. Kurşunu yediğinde yüzündeki şaşkın ifadeyi dürbünümden bile görebildim. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ama hayat devam ediyor. Ben de devam edeceğim. Sen bizim kanımızı çok akıttın. Ben de sen de tek damla kan bırakmayacağım. Arkadaşlarını öldüreceğim. Herkesi öldüreceğim. Sevdiğin, değer verdiğin herkesi öldüreceğim. Daha bu başlangıç. O kasıntı albayı, o efsane Haydar Bozkurt'u, o elimizden kurtardığın Üsteğmen Türkmen'i de. Hepsini birer birer yok edeceğim.
Hatta belki en iyi arkadaşın. En iyi arkadaşın. Kız kardeşin ve anneni bile ha? Ha?
Oğlum. Abi ne oldu ya?
Anne çıkın dışarı.
Tamam anne, anne tamam gel. Tamam abi.
Albay Kopuz.
Acaba en iyi arkadaşım Yüzbaşı Kağan Bozok'u neden bulamıyorum? Bir fikriniz var mı albay?
Leyla.
Yoksa yüzbaşı işten mi ayrıldı?
Canın cehenneme.
Doktor veya kuzgun kadar kolay olacak sandınız değil mi? Bu kez karşında Leyla var. Leyla. Bak senin yerinde olsam albay, vaktim varken canımı kurtarırım.
Senin kafanı kesecek kadar vaktim olacak, hiç merak etme sen.
Ama yüzbaşının olmadı değil mi? Hı? Bu arada o nasıl? Çok mu üzgün? Hı? Ağlıyor mu? Mızmızlanıyor mu yoksa? Kıyamam ben ona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.